Merhaba.
Merhaba.
Düşe Kalka Muhabbet'e hoş geldiniz. Abdurreşid abi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumuş. Kalem malem bir şeyler diyor. İfadesini alacağız efendim.
Evet.
Evetmiş.
<laughs>
Onu mu okudun abi? Evet.
Evet okudum. Ben evet dedim, bela dedim. <laughs> Evet. Şimdi e, beni heyecanlandırdığı için e, sizinle paylaşmak istedim belki.
Seni hepsi heyecanlandırıyor abi.
He?
Her şey seni heyecanlandırıyor ki.
Yani heyecanlandırması da gerekiyor. Ben e, bir YouTube'a düşmüş bir şey var. E, çocuk, bir çocuğun, Koreli bir çocuğun yağmurla ilk tanıştığı anı anlatıyor.
Ha evet.
Çocuk bırakmak istemiyor.
Çok güzeldi.
Muhteşem bir şey. Yani gerçekten öyle olması gerekiyor aslında.
Heyecan öyle heyecan diyorsun yani.
Biz e, insaniyetimizi o noktada yitirmişiz. Yani heyecanlanmıyorsak, bir şey karşısında heyecanlanmıyorsak, mesela şu anda bahar geldi. Muhteşem bir şey. Kapkara topraktan muhteşem e, manalar yazılıyor.
Yazılıyor. Peki. Evet efendim. Ayet okumuşsunuz, ona geleceğiz. Hadi.
Evet. Nun vel, vel kalemi ve ma yesturun diyor. Nun Arapçada şey ifade eder. Cem ifade eder. Yani çoğul, çoğul manası ifade eder.
Yani çoğul.
Yani nahnu derken biz e, ben değil de bizi ifade ederiz. Orada e, birlikten çokluğu, birlik ve çokluk ilişkisini vurgulamak için herhalde başa koymuş gibi gerekiyor. Ayetin devamında da öyle anlıyorum. Kaleme ve kalemin yaz, yazıyor olduklarına, kalemin kaleme ve kalemin yazıyor olduklarına, onun üzerinde geçtiği satırlara, kaleme ve satırlara, yaz, yaz, yazmakta olduğu satırlara yemin olsun diyor.
Olduklarına ne? De, yani nasıl de? Ha, yemin olsun. Tamam.
Yemin olsun diyor. Yani Kur'an'da bir yemin ediliyorsa bu Allah kendi varlığının delili olarak kullanıyor demektir. Bir şeye yemin ediyorsa bu benim şahidimdir demektir aynı zamanda.
Tamam yani kale, kalem yazmak eyvallah.
Yani birçok manası olmasıyla birlikte bu da bu geliyor. Kalem ve yazılanlar onun onun şahidiymiş. Ona yemin olsun demesi demek suretiyle onlar benim varlığımı ispat ediyor manasında bir ifade var. Ee, şimdi kalem metaforunu anlamamız gerekiyor. Mana denen soyut, evet.
Sen buna heyecanlandın yani. <laughs> Ha peki.
<laughs> Ma, mana denen soyut kavramlar kalemin ucundan çıkan mürekkebin mürekkebin yazdığı harflerin bir araya gelmesinden ortaya çıkar. O harfler manayı adeta manaya giydirilen elbiseler gibidir. Manaya giydirilen elbiseler gibidir. Sen o manayı ne yaparsın? Gözünle görürsün.
Bu kalemin yaz, tamam eyvallah.
Tıpkı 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 mesela güzellik denen bir kavram veya çiçek denen bir kavram, anlatabiliyor muyum? Toprağın içerisinden suyla birlikte <laughs> yeryüzüne çıktığı zaman, anlatabiliyor musun?
Tamam.
O şekli, fiziki hali alması bir nevi ne oluyor? Mananın Kelimeler, harflerle ve kelimeler, harflerin bir araya gelerek kelimeler oluşturması neticesinde e, çıkması gibi çiçek mücessem hale gelmekle bir ne oluyor? Aslında bir mana ifade ediyor.
Ne yaptın sen ya? Bir dakika şimdi.
He?
Heyecanlanamadım çünkü anlamadım. Şöyle, e, bir manayı harflerle yazdığım zaman o mana mana oluyor, anlayabiliyorum.
Hı?
İfade ediyor. O bir şeyi ifade ediyor. Mesela güzellik diyorum yazarak. O güzellik anlamına geliyor. Ben anlıyorum onu. Bir mana oluyor. Aynen onun gibi diyorsun ki bir çiçekteki, bir çiçekteki her ne varsa bir araya gelip bir kelime gibi yazılmış.
Hı?
Ben ondan güzellik diye görüyorum direkt.
Çiçek aslında bir kelimedir. Yani sen oradan bir mana okuyorsun.
Eyvallah.
Çiçek manasını veya işte güzellik manasını okuyorsun.
Güzellik, hatta ilerletelim. İlim, hikmet, sanat falan falan falan. Eyvallah, doğru.
E, okuyorsun onu yani. Bu, bu çiçek onun gözde gözüküyor. Şimdi kalemi tutan var. Burası önemli. Kalemi tutan kimse, kalemi tutan kimse o manayı da ortaya koyan odur. Satırlar üzerinde manayı da ortaya koyan odur.
Doğru. Tabii ki. Tabii ki.
Bu satırlar, bu satırlar kalemi değil kalemi tutanı gösterir. Burası çok önemlidir. Sanat, sanat tuval neyse yapılan, yapıla gelen bir tuval
Yani. Yani adamın, yazarın kalemi çok kuvvetliymiş dediğimiz zaman e, onu kastetmiyoruz yani, belli.
onu gö- onu kas, onu gösterir. Şimdi burada buna yemin etmesi çok güzel bir anlam ifade ediyor benim dünyamda. E, çünkü kalem manayı mücessem hale getiren ve mananın ortaya çıkmasını sağlayan şey olduğu gibi aynı şekilde aynı şeyi birçok şeye uyarlayabiliriz. Bu metafor, bu bir metafor bile veriyor. Bize bir bakış açısı veriyor. Onunla bütün alemi gözlemle diyor.
Yazılma.
Yazılma, işte yazılıyor olma ve bir şeyin yazılıyor, bir şeyle yazılıyor olması, bir mananın yazıyla yazıya dökülmesi, ifade edilmesi mesela.
İfade edilmesi. Tamam, eyvallah.
Güneşe ve evet, güneşe ve güneşin yazdıklarına bak.
Bak biraz heyecanlandım.
Yazıyor olduklarına bak. Ne demek? Aynı şeyi ona şunu.
Ha, ne demek?
Işık varlığı, şu çayı, tamam mı? Çayı ortaya çıkaran şeydir ışık.
Tamam.
Bardağı ve çayı.
Ortaya çıkaran, ha yani görülmesini sağlayan şeydir.
Işık, evet, evet görünüyor. Bunu ben bardak diyebilmem için veya bardak manasını, bardakta olan her şey ne, buradaki bütün ne ifade ediyorsa görülebilecek anlamda o bütün ışıkla ortaya çıkıyor.
Görülebilecek anlamda.
Işığı kestiğin anda varlık kendini görüntü alemi noktasında.
O bir dakika dur. Kalem yoksa o yazarın ifade etmek istediği anlamların hiçbiri görünmeyecek.
Evet.
Görünmeyecek, öyle diyelim. Yani ifade edilmeyecek.
Hı.
Işık yoksa görüntü alemi diyelim ona. Görüntü aleminde görünecek hiçbir şey görünmeyecek.
Evet, yok.
Ortaya çıkmayacak.
Aslına bakarsan madde olarak da fiziki düşünürsen madde olarak da ışıktan geliyor her şey. Yani maddenin kendisi de.
Dur oraya gitme, tamam, eyvallah.
Ha, tamam onu.
Fizikçisin sen de.
<laughs> Yani bu şuna ben bardak diyebilmem ışığın varlığına bağlı.
Dur şimdi. E
Tıpkı tıpkı güneşin ışığı mürekkep gibi buna değiyor, bunu görünür kılıyor.
Yani ışık bir mürekkep düşün. Işık bir mürekkep. Ki zaten renkler de, anlatabiliyor muyum? Renk dediğin şey maddeyi görmeni sağlıyor.
Tamam.
O renkler de ışığın mürekkebidir.
Eyvallah.
O mürekkeple ben ne yapıyorum? Bunu görür kılıyorum. Ve ona buna mana yükleyebiliyorum. O zaman şu demeye geliyor.
Tamam.
Işığı kim yapmışsa ışığın görünür kıldığı her şeyi, görünür kıldığı her şeyi de o yapmıştır. Hatta bunun en alt birimlerine,
Ya- yazar kalem örneği. Yani o ışık kalemini kim elinde tutuyorsa bunları o yazıyordur veya tersi gibi.
yani sen mesela bir çiçeğe, çiçek ışık tutmadığın zaman, ışık olmadığı müddetçe çiçek var olmaz.
Görsel anlamda var olmaz.
Yani var olmaz.
Niye dokunabilirim hala?
Neyse, görsel anlamda var olmaz.
Tamam, tamam.
Yani ışık ancak çiçeğe, ışığın mürekkebi, renkleri yani çiçeğe değdiği zaman çiçekte yansıma yapar ve çiçek gözükür, görünür kılır. Mana gör, şeyde burada ne yapıyor? Güneşin kendisi bir kalemdir. O kalemle, evet, mürekkebi de onun ışığıdır.
Çiçek cümlesi çıkar ortaya.
O mürekkeple ne yapıyor? Çiçek cümlesi, çiçek kelimesi ortaya çıkıyor.
Tamam.
Dolayısıyla sen o manayı, güzellik manasını, çiçek manasını, sana,
Aha. O, o yüz, manaların hepsi de Allah'ı tanıtıyor zaten.
evet, manayı oradan okuyorsun.
Şimdi oldu iş. Şimdi heyecanlandım işte.
Manayı okuyorsun. <laughs> Manayı okuyorsun oradan. O manayı o şekilde okuyorsun. O zaman güne, şunu demeye getiriyor. Güneşi kim yapmışsa onunla çıkarılan, ortaya çıkarılan her şeyi, her manayı, her varlığı o yapmıştır.
Dökeceksin şimdi.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Güzel yani metafor on numara.
Onunla çıkar. Onun onun ortaya o zaman bu, bunu çok e, anlamlamamız lazım. Yani ne kadar görünür kılınan şey varsa o güneş de ortaya çıkmıştır. Bir de çiçeğin içindeki içinde bir alem varsa bile o da güneşle ortaya çıkıyor. Demek ki çiçeğin kendisini ortaya çıkardığı gibi <laughs> ortaya çıkar.
Hakikaten he- heyecanlandı adam. O zaman sadece...
Biraz bu şurayı bitireyim.
Ha peki.
Çiçeğin kendisini ortaya çıkardığı gibi çiçeğin içerisindeki hücresini, hücrenin içindeki alemleri, alemin içindeki atomları falan hepsini güneşle ortaya, ışıkla ortaya çıkartıyorsun. Zaten dikkat edin, ışık göndererek şey yapılıyor, onlar ortaya çıkartılıyor. Yani onların varlığı onunla ortaya çıkıyor. Dolayısıyla o çiçeğin dış görünüşünden içine kadar, hatta çiçekle birlikte kurduğum bütün alem güneşle ortaya çıktığı için güneşi kim yapmışsa, ışığı kim yapmışsa onları da o yapıyor demektir. Yapıyor demektir.
E, o zaman niye sadece ışıkla şey kalıyorsun? Dokunmayla yani e, hissedilebilecek şeyler de bir alem.
Aynı şey.
İşte ne bileyim işitilebilecekler de falan filan falan.
Elindeki, evet, aynı şey. Mesela daha e, alemden başlayayım, insana geleceğim. Çünkü insan burada insan anlatıyor. Kalem insan bence de. Şimdi e, toprağa ve toprağın üzerinde yazılanlara. Toprak kalemiyle yazılanlara. Mesela bitkiler, hayvanlar, her şey toprağın üzerinde. Topraktan çıkıyor. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, tamam.
E, suya ve suyla yazılanlara. Mesela bitkilerin içi hep su dolu. Yani suyla, su mürekkebiyle güzellikler yazılmış denebilir.
Tamam.
Aynı zamanda göze ve gözün gördüklerine.
Tamam.
Gözü kim yapmışsa onun gördükleri, ama gözündeki maddesini anlama, görünme, görme ifadesini, görme konseptini.
Göz kalemiyle falan. Eyvallah. Evet, evet tabii. Görme konsepti.
Gördüğün her şey gözle anlam kazanıyor. Gözü ortadan kaldır, görmeyi ortadan kaldır, fotoğraf makinesi de olsa fark etmez. Görünen hiçbir şeyin bir anlamı olmaz. O zaman demek ki görünen her şey gözle anlam katılık oluyorsa, gözü kim yapmışsa onun gördüğü her şey o yapmıştır. Burası çok önemlidir. Tevhide getirecek şeyim odur. Yani gözü kim yapmışsa gözün gördüğü her şey, kulağı kim yapmışsa işitilen her şeyi o yapmıştır. Dili kim yapmışsa, anlatabiliyor muyum? Tadılan her şeyi o yapmıştır.
Hı hı.
Bütün tatları da o yapmıştır. Anlatabiliyor muyum? Kalbi kim yapmışsa sevgiyle kainatı yapan ve onu kalbe sevdiren de odur.
Tamam, eyvallah.
Anlatabiliyor muyum? Aklı kim yapmışsa aklın bulduğu bütün hikmetleri de yapan odur.
Tamam, sabaha kadar sayarsın. Tamam, eyvallah.
Yani şimdi farklı farklı alemleri görmemize çalışıyorum. Şimdi bir ayet ne kadar derinlik kazanıyor onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha.
Yani kaleme ve yazdığına dediğin zaman sadece onu kastetmiyor. Aklı ve aklın gördüğü hikmetleri de kastediyor. Kalbi ve kalbin sevgilerini de kastediyor.
Hı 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 hı. Kalem gibi mana ortaya çıkarabilecek tüm mekanizmaları.
Yani Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsun. Yani bu, bütün hepsi bir alem. Görüntüler alemi, işitmeler alemi, dokunmalar alemi.
Vay.
Yani dolayısıyla kalemi kim yapmışsa, insanı kim yapmışsa o insanın muhatap olduğu bütün alemleri de o yapmıştır. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O kadar, bu kadar, bu, bu muhteşem bir şey. Yani kainat, o kainat ve içinde değişik değişik alemler var. Görüntüler alemi, sesler alemi, işitme alemi, dokunma alemi, sevgi alemi, akıl alemi, muhabbet alemi, neyse.
Ve Allah bunların
Hepsini o yapmıştır. İnsanı kim yapmışsa insanın dokunduğu her şeyi o yapmıştır. Yani dokunduğu değilken gözüyle, kulağıyla, aklıyla, kalbiyle her şey sonsuzu ifade ediyor.
muhatap olduğu değil.
Yani dolayısıyla aslında kainatı kim yapmışsa Muhammed'i aleyhissalatü vesselam, çünkü o bütün anlamı ortaya çıkarandır. Onu da o yapmıştır demeye gelir burada. Bence muhteşem bir anlam yani.
Tamam. Ne yaptı, ne etti, heyecanlandırdı. Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Kalem önemliymiş.
Evet.
Görüşmek üzere.